Bu arada Migros'tan da eldiven çaldım. Birkaç çift. Okula gitmemeyi ben seçmedim. Okula gitmeyi unuttum. Abi şu mezuniyeti falan kim icat etti?
Gel la gel. Bayağı gel.
Kanka gelemiyorum.
Gelirsin gel.
Anne beni deli ediyor.
Bunu birazdan göstereceğim size, sürpriz bu Aslı'ya.
Aa, aa. Abi ben seni nereden tanıyayım? Abi ben seni nereden tanıyayım?
Sözlü taciz yaptı. Sonra biz polisi aradık. Sonra...
Söke'yi böyle turladık. Neden? Hiçbir yerde Migros, Bim, A yüz bir, Şok, diğer marketler, Seçmar, hani diğer böyle şey marketler, tekel gibi marketler, manav falan. Ne çilek var, ne dereotu var. Koskocaman. Ve her yerde çilek vardı, anladınız mı? Ne dereotu var, ne çilek var yani. Yani kafayı yiyeceğim. Yetmez mi? Kafam karıştı şu an.
Kanka bence o yeter ya. Çok da dereotu dereotu yapma.
Aa, ben şimdi poğaça yapacağım. Tatlı yapacağım. Aynı zamanda biz dün gece mezuniyet çiçeğimizi yapmaya koyulduk. Mezuniyette hani ben böyle yapay çiçek yapıyorum ya. O çiçeklerden yapıyoruz Elif'le beraber. Mezuniyetten sonra da işte bir ona bir bana veririz falan. Hatıra kalır. Bu arada Migros'tan da eldiven çaldım. Birkaç çift. E, çalmadım bu arada. Sordum da aldım. Kasiyerden. Şu pembeleri direkt sadece Samira yaptı. Ben şu mavileri yaptım. Bu kırmızı gibi olanları da Elif ve Elif yaptı. Ben de azıcık yardım ettim. Ee, Samira içeride uyuyor. Biz kaçta yattık? Samira beş ellide yattı. Elif dört buçukta yattı. Ben altıda yattım. Böyle bu kadar. Ve dün gece ne oldu biliyor musunuz? Nerede lan benim ayakkabım? <laughs> Mezuniyette giymeyi düşündüğüm bir ayakkabıydı. Lakin ben o elbiseyi, ay, o ayakkabıyı hiç denemedim. Dün gece saat dört buçukta biz denemeye bir karar verdik. Ayakkabı bana olmadı. Dar geldi. Sonra o ayakkabının bir kısmını kestim. Sonra daha kötü oldu. O yüzden o kısmını silikonla geri yapıştırdım. Onun videosunu da koyuyorum.
Ben her yerim yapıştırıcı olmuş.
Arkadaşlar neden olduğunu hiç sormayın. Saat kaç? Göster saati.
Dört. Kaç?
Saat dört yirmi altı.
Ve yarın mezuniyetim var.
<laughs> Yarın değil.
Sa ayın kaçı?
Ama doğru, pardon. Perşembe olarak baktığımızda dört.
Ayağını almamak için Samir'e böyle alıyorum.
Oldu lan.
Eskisinden daha güçlü oldu.
Oldu oldu.
Aslı yok sarı güç.
Pateks nerede Pateks? Benim tırnak yapıştırıcımı versene bir. Vallahi bak yemin ederim. Şu anlık bu kadar. Kafam hiç yerinde değil yani. Güzel bir vlog olmayacak bu. Sadece karmaşık ve mezuniyet vlogu olacak.
Ama bence
Ha dün tırnaklarımı kırmızı yaptım. Dün ben Samira'nın da tırnaklarını yaptım. Onu da koyuyorum. Ben dün başka ne yaptım? <laughs> Hmm, diğer videoyu editledim attım.
YouTube'a editledim başka videoyu.
Böyle ben bir şeylerle uğraşıyorum sürekli. O kadar uğraş uğraş içerisindeyim ki. Hani before after yapıyorlar ya mezuniyette. Bizim o before'ları çekmemiz lazım bugün. Elif'i havada tutacağım, kaldıracağım falan. Bugün bir de Elif'in mezuniyet şeyini yıkadık. O var. O ütülenecek hanımefendi.
Ha, ödevlerim var. Ödevlerim var benim.
Ödevi nasıl en son plan attın ama?
Hala ödevim var.
Ve az önce durakta diyor ki okula gitmeyi unuttum. Dersleri unuttum.
Ha, bu hafta ben okula gitmedim. Okula gitmemeyi ben seçmedim. Okula gitmeyi unuttum. <laughs> Duraktayız biz, oturuyoruz Elif'le. Bir arkadaşımı gördüm. Aa şu geçiyor dedi. Geçti o kız. Sonra diğer arkadaşımı gördüm. Diğer kız da geçti. Oha lan dedim. E sonra Elif dedi ki kanka bunlar nereye gidiyor ders yoksa dedi. Ben şöyle döndüm. Ders var ki. <laughs> Ders var. Ve ben bir hatırlamadım. Yani unutmuşum o ana kadar. Ve bu haftaki tüm derslere gitmedim. Ben okul bitti sanıyorum. Ben ne bileyim. Yani şey oldu. Garip oldu.
Cidden.
Fazla kişi olacağımız için her şeyi çarpı iki yapıp yapıyorum. Burada iki paket maya var. iki su bardağı süt var. iki kaşık şeker var. Burada da şimdi dereotunu falan şey yapıyorum. Böyle ayıklayacağım, yıkayacağım, e, keseceğim. Onlar en azından birazcık daha açılana kadar maya. Ya bu vloglar iyice bir makyaj videosuna dönüyor, bir tarif videosuna dönüyor. Ya en iyisi ben tarifi çek çekmeyeyim yani. Size ne abi tariften? İnternette var, atarım aşağı açıklamaya linkini koyacağım.
Çaresizlik. Çaresizim. Çaresiz. Merhaba arkadaşlar. Ee, Aslı'nın vlogunda olmayacağımı duydum. Hemen hemen kamerayı elime aldım çünkü bugün İzmir'e dönüyorum. Yarın maalesef ki mezuniyetinde yer alamayacağım. Ee, ve şimdiden kendilerini tebrik ediyorum.
Ağlıyor. Ağlamıyorum deli.
Ben ağlayabilirim.
Sen ağlamaya müsaitsin.
Aslı'nın sinirleri bozuk.
Ben sıkıldım.
Ne anlatayım?
Ben YouTube'u bırakmak üzereyim bu arada. Bıraktım bırakacağım. Bıraktım bırakacağım.
Öyle bir şey yok da sallıyor.
Bıraktım. Şimdi bıraktım al.
Tam olarak şu an bıraktım.
<laughs> Tut bıraktım al.
elli tane poğaça yaptım. E, şu an ikinci tepsisi fırında. Poğaça dışında bir sürü yapmamız gereken işimiz var.
Bir de gelin pastası yapacağız.
Bir sürü. <laughs> Orada yapılı.
Tatlı.
<laughs> O da yarım kaldı. Yani yarım yarım bir şeyleri halletmeye çalışıyoruz.
Yanda. Yemin ederim yanda.
Tatlımız hazır olmak üzere.
Burada bir, orada iki.
Aynen, bir de burada da var daha.
Ay kanka bir şey. Sen anlat, ben bunu yiyorum. En son seni çektim işte.
Ama makyajım yok.
Ne yapayım?
Ben ne çektin ya?
Hmm.
Dehşet iyi ya. Çok sevdim değil mi?
Ben bunu iki dilim, iki dilim, iki dilim yemişsin.
Biz iki dilim iki dilim yedik. O da yandan çiçek yapmaya çalışıyor. Sonra
Bir yandan kendimle savaşıyorum. İçsel bir savaş. Pedikür yapmam lazım.
ha pedikür, voleybola çıkmayı düşünüyoruz. Dışarı çiğdem kolayı çıkmayı düşünüyoruz. Duş almayı düşünüyoruz. Beşinci olarak da uyumayı düşünüyoruz. <laughs> Artık uyumayı düşünüyoruz. Yani beş tane şeyimiz var önümüzde.
Hmm, aşırı bu.
Afiyet olsun. Neyse, dedikodu yapıyoruz.
Başka neyi beğendim?
Bu kadar.
Yok bir de İrfan'ı beğendim. Ters giydirmek istedim belki ben.
Overthink.
Ne kadar... Ay dur, şarkımı kim kapattı?
Saat kaç?
Ekşi yüz.
bir kırk dört. Ben ek...
Dudağımda...
Beni de motorla gezdirirler mi?
Aa, çenem kırıldı galiba.
Evet, çok kötü.
Ben dinliyorum vallahi benim oldu. Ne? Ha, seni çekiyorum ya. Arkadaşlar. Saat üç buçuk falan herhalde. Eve girdik. Uyuyacağız şimdi. Yarın sabah dokuzda kalkacağız yine. Abi bıktım erken kalkmaktan. Ya bir de her gün daha geç uyuyorum. Her gün daha erken kalkıyorum. Gerçi dün altıda uyudum.
Altı duydum.
Yani bugün daha erken uyuyorum aslında. Ve aynı saatte kalkacağım aslında. Benim için daha iyi. Hakikaten ben şu an hemen uyumam lazım.
Evet kanka, hemen ki altı saat.
Yarın mezuniyet var. Yarın sabah hem bizim aile gelecek. Hem Elif'lerin aile gelecek. Hem Elif, yani odadaki diğer Elif gelecek. Siyah Elif. Konuşamıyorum da. Yani uyuyacağız şimdi. Yarın sabah görüşürüz. Bu kısmı video koyup koymayacağımdan emin değilim. Çünkü şu an gördüğüm kadarıyla gözlerim bir yamuk çıkıyor. Niye böyle oldu ya? Abi şu mezuniyeti falan kim icat etti? Yani gerçekten bunu kim icat etti? Yani kim dedi? Okul sonunda böyle bir şey yapalım. Aa, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Oğlum kalksana lan.
Lan!
Günaydın.
Ne habersiniz?
<laughs> Günaydın.
Kanka sen ne zaman geldin?
O az önce geldi.
Aa.
Of.
Ne haber lan?
Uyandırsaydın keşke eşek. Niye uyandırmadın?
Kanka bavulumu yerleştirdim.
Bu kadar.
Buraya tıkla.
Ha.
He.
Ha. <laughs> Nisa da burada.
Bir krizin eşiğindeyiz şu anda.
Krizin eşiğindeyiz.
Bir yarım saat falan sürdü. Ben duştan çıkmıştım. Elif duşa girdi çıktı falan.
O sırada kriz geçirmiş birazcık. <laughs> Neyse biz daha yeni yeni kalkmadık. İşlerimizi yeni bitirdik. Hazırlanmaya başlayacağız.
Ne sen ne kendini tam çekiyorsun ne beni tam çekiyorsun.
Yok kanka, ben kendimi tam çekmeyeceğim şu an. <laughs>
Hayır beni de çekmiyorsun. Yani ya beni daha şey çek ya. Öyle benim benim günlerim böyle geçiyor.
Kurumamış değil mi burası? Aa, kafayı vurdum, ben de bunu vurdum.
Ya kızım en son ben.
Ay. Ay.
Duvara yapıştır kendini.
Gel la gel.
Kanka gelemiyorum.
Bayağı gel gel. Gelirsin gelirsin.
Ay gelemiyorum.
Dur şimdi. Nisa tut. Dur lan.
Tuttum.
Ay dur.
Benle çek bu akımı.
Zaten kamerada da şey makyajda sıkıyorum. Taliplerim beni böyle. Aslınur! Bir gel buraya gel. Sert kombinin bir şeye ihtiyacı var. Sonra.
Önceden o zaman sen tak.
Tamam öp.
Aslında bu baban, annen, ablam hepimiz birimiz.
Kıpırdama ya. Annem bana bunu benim sergimde, defilemde almıştı. Mezuniyet hediyesiydi. Üniversiteden, me- e, liseden mezun olurken de. Aslında üniversiteden mezun olurken. Güzel durmuyor.
Aa. Cici hadi saçı yapıyoruz.
Çevir kafanı bana. Oğlum yürüne kadar.
Hemen bu sana mezuniyet hediyesi bir şey.
Ya Tekgül teyze. Çok teşekkür ederim. Dur öpeceğim seni, dur.
O iki dakika alıyorum.
Sen bende bir şey yok. Geliyorum ben de.
Abla.
Ya niye kullanıyorsun? Ya benim ayağıma sürekli bir şeyler yapıyor burada.
Al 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 al.
Al.
Anne beni deli ediyor.
Daha ben sana ne yapayım ya? Ben daha sana ne yapayım?
Benim nazar boncuğum yok. Niye ki?
Nazar değer size bir yerleriniz.
Anneannem okuyacak bizi.
Okutturalım aynen. Ah. Shit. <laughs> Onu.
Bak gördün mü? Gördün mü?
Of çok kötü sürttüm.
Nereye çarp? Barbun. Kanka kamerayı bir getirir misin ya?
Benim saçlarım bozuldu bu arada.
Ha, bunun üstüne sürecektim işte.
Ben gene hiç çıkmadım. Bunu birazdan göstereceğim size, sürpriz bu Aslı'ya.
Bak.
Bu çizginin böyle mi olması gerekiyor?
Ya evet değil mi? Burası yamuk ama öyle yani.
Evet evet. Öyle dikiş öyle.
Elbise öyle. Yok yok.
Bunu bir açar mısın?
Bu bu renk. Saçlarım çok bozuldu. Ay nasıl üzüldüm saçıma ya. Üf.
Efe sinemasının
Şu an e, şeydeyiz. Elif'in babasının arabası. Ay doğum günüme ışınlandım bir an kucakta. Kucakta prenses gibi oturunca.
Evet evet.
Ay merdivenlerden çıkıyoruz. Yukarılara yukarılara.
Nisa ile fotoğraf.
Evet.
Evet. Kanka istersen sen üstlerine ben aldım diye.
Ay şey oturdum. Of. Niye böyle oldu ya? İkinci olduğumuzu bilseydik ben bilmez şey yapmazdım. Biz kimseye bir şey anlatmadan bir şeyler yapıyorlar. Merdivenlerden topuklularla inemiyorum. Elbiseme basıyorum. Süper. Buradayım.
Çağırdı çağırdı.
<laughs> Evet ben vlogdayım.
Aslı vlog çekiyor.
<laughs> Çok tatlısın.
Ben yoruldum abi dışarı. Bizi harap... Ne oldu? Bir şey oldu. Neyse bizi harap ettiler. Ben böyle öldüm kaldım. Saçlarıma bak, söndü möndü bir şeyler oldu. Ay çok sinirlendim, çok sıcak. İçeride bir klima bile yok. Bizi ayakta bekletiyorlar. Niye ayakta bekliyorsak? Daha bizim bölümün sırası var. Hani çıkarken ayakta beklersin de daha çok sıra var. Ayakta bekletiyorlar. Kaldım yani. Of, başım ağrı girdi. Ayaklarım yoruldu. Bir yer buldum oturdum ben de ne yapayım. Ve çok susadım. Su yok hiçbir yerde. Param da yok zaten. Cüzdanım yanımda değil. Ay sigara kokuyorsunuz. Çiçeklerle çıkıyorlar. Çantam nerede? Bir şeyde sizde ya da Batu'da. Emin misin? Evet ben yok. Hadi. <laughs> Vlog mu çekiyorlar? Evet. Hello. Sen diğer vlogda sadece elim var biliyor musun? Sadece parmaklarım var. Hadi gidiyoruz. Kepimi takmamaya karar verdim. Burası benim. Anı mı?
Kayıt yaparken böyle mi kaydediyor lan?
Ne bu? He.
Niye?
Ay, şu an Emre'nin telefonu da vlogda. Çok sıcak ya. Aa. Ay çıkıyor muyuz? Keşke yanına böyle bir A K M A K yazsaydı ya. Hilmiye teyze sıcaklar için çözüm bulmuş.
Dayanamadı.
Aa, aa. Şimdi çıkacağım ve size bunu vloglayacağım çıkarken. Elimde olacak kamera.
Burayı çek, kralı çek, çek, kraliçeyi çek, çek.
Şimdi Elif'in sırası.
Hoca büyük gitti.
Çoktan alıştım.
Çoktan yokluğunda. Mahalle yanarken.
Mahalle o sırada ben.
Mahalle. O sırada ben. Demek istediği buydu. Biz eve geldik. Şu an anne eve geldik. Oturuyoruz. Dondurma yiyoruz. Sarma yiyoruz.
Mezuniyet sonrası gerçekten yani bu halimize bak. Önce sonra. Bir şey isteyeceğim. Sadece bir tane bir şey.
Tamam anneciğim ya, sarma yiyoruz, dondurma yiyoruz, börek yiyoruz.
Sadece bir tane TikTok videosunu hemen bana atman. Ben de atacağım çünkü. Onun haricinde fotoğrafları sonra hallederiz.
Annem tamam hadi bay bay. Heh.
Arkadaşlar merhaba. Evdeyiz. Hepimiz çok yorgunuz ve hepimiz şoktayız. <laughs> Hepimiz hepimiz bir şeyiz, hüzünlü. Hepimizin modu bir düşük. Saçım başım dağıldı. Neyse biz akşam böyle bir eğleneceğiz, eğleneceğiz gibi duruyor. Bir yerlere gideceğiz ama şimdi odayı falan toplayacağız. Odanın hali.
Çok bir şey görünmüyordur büyük ihtimalle videoda, daha dağınık şu an. Şu an tüm ev halkı uyuyor. Nisa'cık. Gel. Elif bayıldı. Ablam daha da bayıldı.
Biz biz sarma yiyoruz, sarma.
Biz ortalığı toparladık. Karnımız acıktı. Şurada köşede oturduk. Böyle gariban gariban sarma yiyoruz. Ve ben dün o kadar ta iki tepsi tatlı, iki, te iki böyle kocaman börek poğaça yaptım. Bugün buraya börek girdi bir tepsi. İki tepsi kurabiye girdi. Üç tencere kadar sarma girdi. Elif'in, Elif de yeni geldi. Ee, Elif'in annesi sarmış. Bu sarı Elif'in de annesi sarmış. Benim annem de sarmış. Sarma geldi. Nisa meyve getirmiş. Elif'in annesi meyve getirdi. Ondan sonra şurada kete gibi bir şey var. Yani <laughs> evde o kadar, evde o kadar çok şey var ki şu an.
Çok dolu, çok dolu.
Bitti. Çok iyi oluyor bu arada. Ya bak. Evet.
Ananı.
Ben az önce ben keşfettim arkadaşlar. Eriyen dondurmaya.
Ananı full karamel bu.
Kattor'un şu dondurmasını.
Dokundum da halbuki.
Şarjım yok benim.
Cacı koy. Arkadaşlar selam. Hani biz demiştik ya akşam dışarı çıkacağız falan. İşte çıkıyoruz şu an. Ben böyleyim. Nisa böyle. Ablam böyle. See you. İşte kızlar da böyle. Şu an Moi'ye gidiyoruz. Bizim burada bir tane pub, kafe gibi bir yer var. Oraya gidiyoruz. Oranın üst katında bir yer var. Ben orada fotoğraf çekeceğim. Ondan böyle giyindim. Yoksa yani bir nedeni yok. Bayağıdır üst katına girmek istiyordum. Bu kadar.
Bir şey söyleyeceğim.
Burada bak.
Ya çekil de kız fotoğraf çeksin. Hmm.
üç saniye.
Arkasına koyarsın şarkı.
Koymam ben.
Şarkı.
Evet. Yok be.
Dedim zaten bunlar niye burada, niye sarhoş oldum, sonra F B I geldi değil mi?
Abi hadi abi hadi ben gideceğim ya.
Ay aman boş ver tamam.
Kaçta kalkacağım?
Ablam İzmir'e dönmeye karar verdi. <laughs> Bir anda İzmir hop İzmir'e dönmeye karar verdi.
Hop İzmir kararla.
E şimdi ne yapacak? Taksi bekliyoruz.
Taksi bekliyoruz.
Taksi gelecek, ablam getirecek falan.
Şurada bekleyen benim taksim olabilir mi? Ah tam şimdi onu yere öptüm. Bir öptüm sizi.
Paranı vereyim mi?
Ya verdi ya.
Verdim zaten.
Hadi sağ. Yok.
Sen kim?
Yok artık.
Özkan her zamanki jestini yaptı. Koca bir şişe açtı bana. Canım Özkan'ım. Bugün sarhoş oluyorum. Otel paramı ver. Otelde kalacağım. En kral otelde. Canım dostum benim. Sen daha... Şimdi Bu dünyaya dar olamam. Gitme sonu bulur. Kalbim duraksız aşk bulur insana. Bu kadar kolay sanma. Delikanlı.
Orta bana nasıl siktir? Ay orta bana nasıl siktim ya.
Sakla,
Bir daha.
kalbim duraksız. Oldu biz doğru mu geldi? Az mı sevdik, çok mu sevdik? Söyle biz nerede? Biz ayrıldık seve seve, barıştık bir mucize. Hatırlıyorum işin içinde çıkarıyorum. Şimdi gördüm, çok şaşırdım. Yeni her şey çok güzel gidiyordu. Konuşuyor, anlaşıyorduk. Günler çok çabuk geçiyordu. Başarıyorduk, savaşıyorduk inan. Ali Tahir! Bu saatten sonra Özkan'ın malı yıkmalı. İki, üç, dört. Gel, sarıla sarıla uyu. Ya da uyu. Çok seviyorum. Bu gece başımdan geçenleri, aklımdan geçenleri, şeytana uyma, yine sen olacaksın. Zaten aşklar
Hesap ediyoruz, eve gideceğiz. Ama galiba çimlerde oturacağız çünkü saat daha on iki buçuk. Arkadaşlar şimdi tekerleyiz. Hazal lupu aldı. Ama biz çimenlerde, çimenlerde oturacağız yani çay keyfi yapmayacağız. Ne? Bu arada Nisa dışarıda kusuyor.
Pandemideki
Ben Nisa'yı bir göstereyim bir tur. Hop. Ay önden yapayım.
Ne istiyorsun? Su mu? Tamam.
Ya.
Sen kimsin? Adını soyadını söyle bana.
Adımı soyadımı ne yapacaksın ya? Ben burada oturuyorum.
Adını soyadını söyle. Ay bilmediğin biri... Ya bilmediğin birinin sırtına niye biniyorsun?
Ya kanka bir şey olmaz, sadece bir tur.
Ya saçmalama, hayır. Adın, adını soyadını söyler
Yemin ederim telefonum yanımda.
Ali.
misin?
Benim adım Ali.
E soyadın ne?
O zaman şurada gözümüzün önünde at şey yapsın.
Nerede okuyorsun? Aynen burada bir tur atacaksın.
Ben tutup da alıp kızı bir yere götürmüyorum.
Gözümüzün önünde.
Şuradan dönüp geleceğim zaten.
Olsun gözümüzün önünde.
Hayır.
O zaman in kanki sen.
Ya hayır hayır bir şey olmaz, bir şey
Abi biz...
Arkadaşların izlemeyin.
olmaz.
Hayır.
Aslı bir şey olmaz, Aslı bir şey olmaz.
Hayır. Hayır.
Valla ben söz veriyorum, bir şey olmayacak.
Hayır. Hayır.
Oğlum deli misin sen?
Ya bir şey olmayacak.
Ya in motoru ya.
Ya söz veriyorum.
İn hayır. Ya kim bilmiyoruz.
Ya Ali beni getirip getirecek sadece.
Burada burada o zaman. Şurada.
Ay tamam tamam.
Moi'nin önünde.
Tamam Ali.
Kafayı yersin Allah'ım yarabbim. Şaka mı?
Hayır ben bindirmedim yani. Kendi geldi bindi.
Biliyorum, gördüm ben zaten.
Sen niye bana böyle tepki veriyorsun? Sanki ben öyle bir
Sıkıntı yok.
Abi o şu an Sökeli değil.
sö- Hayır şu an öyle bir söyledin ki sanki ben organ mafyasıymışım gibi.
Başka bir yerden geliyor. Ben de Sökeli değilim. Ya ne olduğunu bilemem ama. Sen ortalığı bilmiyor musun?
Yani ne olduğu belli olmaz.
Biliyorum.
E tamam.
Tamam sıkıntı yok.
Ama benim evim bak diyorum ki evim burası benim.
Abi ben seni nereden tanıyayım? Abi ben seni nereden tanıyayım?
Evim burası.
E,
Tamam bir dakika. Ali şey yapma. Ee, Sen sarhoş musun?
Yok abi
evet.
Evet
sadece bir tur.
Tamam sarhoşsan hiç in bence.
biraz öyle öyle.
Vallahi küstüm abi sadece bir tur. Sadece bir tur.
O yüzden diyorum sarhoşuydum motora bindim.
Sarhoşsa binmesin.
Vallahi dedim ya sadece bir tur ya sadece bir tur.
Ya ne derdin var senin?
Kanka motor seviyorum ya.
Abi insene.
Motor mu seviyorsun?
Kanka motor seviyorum.
Ya tamam da çocuğun motoru ya.
Hayır şu an
Kanka motor seviyorsun diye bir tur diyor.
Ya
ayıldım ya. Teşekkür ederim. Ayıldım vallahi ayıldım ya.
Kanka o zaman gönlü olacaksa şurada ya.
ben bu sorumluluğu almıyorum. Bence sen de artçı olarak sarhoş birini alma, almak istemezsin.
Ben bu sorumluluğu alıyorum.
Şöyle bir git gel.
Sarhoş değilim. Allah belamı versin sarhoş değilim.
Onun da gönlü olsun, sen çok gitme yani. Ay sarhoş bu arada. Az önce kustu. Şuraya kustu.
Hayır değilim. Az önce
Şuraya kustu. Tam şuraya kustu.
Gördüm ben seni kusarken.
Evet sarhoş değilim yani. Anladın mı? Ayıldım yani. Sadece bir tur sürüyorum.
Düzgün tutun lütfen.
Başıma bela alma zaten. Bacaklarım falan açık. Yani şu an ne olduğunu anlamadım ben.
Beni niye çekiyorsun şu an?
Ben sana emoji koyarım. Zaten mas yani kask var gözünde. Kim olduğun belli değil.
Ama motor sökede bilindik mi motor?
Ay ne bilindik ya. Ay motor işte.
Ya tamam hadi konuşma lütfen kardeşim ya.
Ay plakasını çekmedim, bir şey yapmadım. Allah Allah. Allah. Hadi kızlar yürüyün. Bir garip bir mezuniyet günü oluyor. Ben şu an şöyleyim.
Çevir bana.
Geri kalanını anlat kanka.
Özetle ne oldu biliyor musunuz? Hepsini koyacak mısın?
Evet.
Özetle ne oldu biliyor musunuz? Biz Moi'den çıktık. Moi'den çıktıktan sonra... Bayılma kanka, tutun bana.
Yok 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 kirpiğim. Ay saçım
Moi'den çıktıktan sonra Nisa bir kötü oldu. Şey, kustu.
kustu.
Kustuktan sonra hani gayet okey kustu, böyle bakıyoruz. İki tane motorlu bir tane arabalı çocuklar geldi yanımıza. Bir anda böyle duruyoruz. Bir tur attırabilir misiniz dedi.
Sonra, sonra ben tekeldeyim, tamam mı? Tekeldeyim.
Ha dur dur.
Elif içeri girdi, dedi ki kanka dedi, Nisa dedi bir tane motorluyla Bilmem ne tutamıyorum dedi. Ben tekerden bir çıktım. Nisa motorun üzerine binmiş.
Anahtar nerede kanka? Nisa motorun üstüne binmiş. Sonra diğer motorcunun da kamerası var önünde. Zaten bizi çekti.
Neyse yani konuştuk anlaştık falan.
Ondan sonra biz geliyorduk eve.
Bu kadar.
Bize bir tane e, şey araba sözlü taciz yaptı. Sonra biz polisi aradık. Sonra polis bu arabanın önünü kesti.
Bizim gözümüzün önünde oldu bunlar.
Oturacağız çimenlerde. Çok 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 farklı yer, farklıydı. Nisa'nın bir anda duruyoruz. Bir tur attırabilir misin? Yani ben çok garipti ama güzeldi yani.
Nisa anlat. Nisa çocuklar şu an dışarıda oturuyor.
Nisa çocuklar şu an dışarıda oturuyor. Biz de zaten değişikti yani.
Yani kızlar da oturuyor.
Neyse şimdi tatlı alacağız ve aşağıda oturacağız. Bu kadar.
Evet biz kızları bırakıp eve çıkıyoruz uyumaya. Kızlar oturuyor beylerle beraber tatlı yiyorlar. <laughs> Tatlı matlı yiyorlar. Biz de dedik ki çıkalım yukarı. Nisa'nın uykusu gelmiş falan böyle. Kötüydü. Zaten yarın İzmir'e gideceğiz. Vlogu burada kapatma kararı ver, verdim. Aslında vloga devam edebilirim de çok uzun olacak. O yüzden sen kapat hadi.
Hadi ben kapatıyorum o zaman.
Hadi görüşürüz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Ya belki sabah izleyecekler.
O zaman iyi sabahlar diliyorum.
Biz hala uyuyamadık. E, Nisa burada gözüme Hazal geldi. Hazal görünmüyorsun oğlum, simsiyahsın. Hazal. Ha. Elif de, diğer Elif de, iki Elif de aşağıda. Diğer Elif de çocuklarla beraber orada sağda solda bekliyor. Kanka YouTube.